Herkese merhabalar. Robot serimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Yeni bir robotumuzla karşınızdayım. Bu da sistemin bir parçası olacak. Sistemin en küçük yapı taşı bu. Da en küçük robotumuz olacak. Tabii bundan daha küçüğünü yapabilirsek orası değişir. Hemen robotumuzu tanıtayım. Robotumuz benim yapımım değil. İnternette buldum bu yapımı. Bu tasarımı daha doğrusu. Çok efektif bir tasarım değil. Belki değiştiririm. Çok beğenmedim. Şekli güzel. Şekline bir şey demiyorum. Fikir olarak da güzel. Ama çok efektif değil. Şimdi çalıştırınca anlayacaksınız zaten. Ayrıca boyutuna göre pahalı biraz. Çünkü ESP32-CAM kullandık burada işlemci olarak, mikro işlemci. Ve kamerası olduğu için havalı ama pahalı. Yani hangisi değil ki zaten. Belki mikro işlemciyi değiştiririz. ESP32 koruz direkt. Motorları gereksiz pahalı. Çok küçük evet ama pahalı. Çünkü yüksek torku olması lazım. Aksi takdirde çevirmiyor. Ve yüksek torku olması için de buraya da sığması için de küçük olması lazım. RPM'i düşük olması lazım. RPM düşük olunca ne oluyor? Robot yavaş hareket ediyor. Zaten sıkıntılar var. Yani çok hoş değil. Çünkü mesela bir motor hem bunu hareket ettirmesi lazım hem de bunu hareket ettirirken bu kayışla bunu ittirmesi lazım. Yani o yüzden çok fazla tork istiyor ve yavaş oluyor tabii yüksek tork aradığımız için. Mikro işlemci olarak ESP32-CAM kullandık demiştik. Driver olarak da hatırlamıyorum bu driver'ı, işte en minik driver'lardan biri, onu kullanıyorum. Şimdi bunu çalıştıralım bakalım. Tabii buradaki amacımız ne? Bunu küçük olduğu için çok fazla sensör ekleyemeyeceğiz. Maksimum bir ya da iki sensör, o da şanslıysak ekleriz. Bunu geliştire geliştire, tasarlaya tasarlaya ilerleyeceğiz. Haydi sürelim öncelikle. Şu şekilde kamerasından kendimi görüyorum. Bir de bizim robot var burada. Çok göstermeyeceğim kamerayı çünkü döndüreceğimiz için komple odamın görünmesini istemiyorum. Şu şekilde kendimi gösterebilirsem. Gösteremiyorum. Çok alçağa koymuş. Evet. Bakalım süreceğiz. Yine test aşamasında dediğim gibi buradan görebilirsiniz. Hadi bakalım. Motorun biri tam çalışmıyor fark ettiyseniz. Sağdaki. Büyük ihtimal ya yazılımsal ya da lehim kopukluğu gibi bir şey var orada. Hop, odaklamamış.
Kameradan görüyoruz. Video stream bu arada. Şu an motorun biri tam çalışmıyor. Neyse. Şu an gitti. Tamamen gitti. Neyse böyle. İlerleyen zamanlarda geliştiririz. Zaten shorts videosu atmıştım bununla alakalı. Orada daha iyi sürülüyordu. Şu an video çektiğim için gitti. Hep öyle olur çünkü. <laughs> Evet, şimdilik böyle. Sonraki videolarımızda farklı robot türlerini göreceğiz. Yine robot türlerimiz bitince geliştirmeye odaklı videolar gelecek. Her zaman söylediğim gibi robot malzemeleri çok pahalı. O yüzden desteklemeniz çok önemli. Destekleriniz çok önemli. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Hoşçakalın.